Yorgunluktan başım döndü ya. Ay, kahvemizin suyunun altında azıcık açalım. Kahvemiz hazırlansın. Biz bu arada biraz sohbet edelim. Sonra kahvemizi içeriz. Sevgili dostlar, şuradaki rampadan yukarı çıktık. Kalenin yan tarafındaki patika yoldan. Yollar gayet güzel. Virajlı virajlı. Ama patika, taşlık bir yol. Yorucu mu? Kişiye göre değişir. Ben yoruldum mu? Biraz yoruldum tabii. Ee, biraz da terledim. Bayağı yorucu bir parkur. Çok da dik. Kalenin öbür tarafından ücretli girişi var dediler, akşam araştırdık. O giriş de sekiz euroymuş. Buradaki insanlar aşağı yukarı bir saatte on on iki euro kazanıyor. Yani bir saatlik emeğinin karşılığında sekiz euro verebiliyor rahatlıkla. Ama bizde ise sekiz euroya neredeyse bir gün ya da yarım gün çalışmak zorundayız. Asgari ücrete göre düşünürsek çok daha fazla çalışmak zorundayız. O yüzden biz bu sekiz euroyu burayı yürüyerek kazanmış olduk. Bu arada şunu belirteyim. Tatilin daha başlangıcındayız. İlk günlerden paramızı çabuk harcayıp bitirirsek tatilin sonunu getiremeyiz. Buradan Norveç'e daha çok var. O yüzden ister siz cimri deyin, ister tutumlu deyin, ne derseniz deyin. Biz tutumlu olmaya devam edeceğiz. Mecburen. Eğer paramızı artırırsak tatil sonunda kendimize ödül verebiliriz. Ama şimdiden paramızı çok e, bonkörce harcarsak tatilin sonunu zor getiririz ve tatil bize işkence gibi gelir. O yüzden cebimizdeki parayı mümkün olduğunca idareli kullanmaya çalışıyoruz. Ee, bu arada bir fıkra aklıma geldi. Profesörün biri bir kasabaya gidiyor. Ee, tarımla ilgilenen çiftçilere bir konferans verecek. Konferans salonunda tek bir köylü var. Profesör geliyor. Bir kişi var. Anlatsam mı anlatmasam mı diye düşünüp dururken vatandaşa sorayım diyor. Çiftçi de diyor ki benim ahırımda bütün hayvanlar kaçsa da diyor bir tane hayvanım kalsa onu aç, aç bırakmam diyor.
Bunun üzerine profesör hiç programından ödün vermeden baştan sona anlatmak istediklerini hepsini anlatıyor çiftçiye. Ve konferansın sonunda çiftçiye tekrar soruyor. Nasıl diyor, konferanstan memnun kaldın mı? O da diyor ki, ben olsaydım diyor, bütün yemimi bir hayvana vermezdim. Diğer hayvanları da düşünürdüm diyor. Yani işin özü, bütün paramızı tatilin ilk günlerinde harcamak doğru değil. O yüzden mümkün olduğunca zor da olsa geziyoruz, dolaşıyoruz ve anı biriktiriyoruz. Anı biriktirirken de tabii zorlukları da oluyor, kolay yönleri de. Birazdan size şeyi anlatayım. Gümrüklerden nasıl geçtiğimizi.